Hem cani hem de vicdansızdı. Eşini bulaşıkları yıkamadığı için bacağından bıçakladı. Sonra da hiçbir şey olmamış gibi uyumaya gitti. Akıl almaz olay talihsiz kadının polisi arayıp yardım istemesiyle ortaya çıktı. Saldırgan kocayı eve gelen polis uyandırdı. Kelepçeleyip gözaltına aldı.
Nasıl oldu anlatır mısın?
Bu da oldu. Bulaşıkları yıkamayan karısını bıçaklayıp uyudu. O eli kanlı kocayı polis uyandırdı, sonra da gözaltına aldı.
Akıl almaz olayın adresi Bursa'nın Pınarbaşı Mahallesi. 41 yaşındaki Güngör Aydın iddiaya göre alkollüydü. Eve öyle gitti, soluğu mutfakta aldı. Mutfağa girince bir baktı ki her yer bulaşık dolu. Bunu görünce sinirlendi, bıçağı kaptığı gibi bulaşıkların hesabını eşinden sordu.
Genç kadın yorgun olduğunu, yarın yıkayacağını söyledi, dinletemedi.
Güngör Aydın bulaşıkları yıkamadığı için eşini bacağından bıçakladı. Sonra da hiçbir şey olmamış gibi salona geçti, kanepeye uzandı, uyudu. Talihsiz kadın o yaralı haliyle polisi ve sağlık ekiplerini kendi aradı. O hastaneye götürüldü. Uyuyan kocası da gözaltına alındı.
Nasıl oldu anlatır mısın?
Eli kanlı kocanın sorgusu sürüyor.